Herkese günaydın. Borsa İstanbul'da bugün satışlar biraz hızlandı. Ben de bir video çekmek istedim. Her zaman dersiniz ya zor günlerin yayıncısı Seda Hanım diye. İşte bugün de belki sizin için zor bir gün olabileceğini düşündüğüm için bir video çekmek istedim. Şimdi Borsa İstanbul'da aslında yükselen trend eğilimi aşağı yönde kırılmadı. Dolayısıyla çok büyük panik yapacak bir durum da yok. Ama dün, ondan önceki gün ve bugün, yani bu haftanın genelinde biraz böyle satış baskısı hızlandığını söylemek mümkün. Yani şimdi şöyle, zaten çok uzun süredir devam eden bir yükseliş trendi var ve bu bayağı iyi bir şekilde korunuyor. Ama ara ara da zaman zaman yaptığı düzeltme hareketleri var. Şimdi bu gibi satışlar aslında normal şartlar altında yükselen bir trendin devamı açısından sağlıklıdır. Yani bunun bozulması demek değildir bu satışlar ama kritik bir yerden de bugün bir geri döndük. Kapanış biraz önemli. 5330 seviyesinin üzerinde kalıp kalmayacağını bence izlemekte fayda var. Şimdi tabii haber akışı yok, bir şey yok. Niye bugün bu kadar satış baskısı hızlandı? Dün de yalnız satış baskısı vardı. Dolayısıyla hani belki yeni katılımcıların, çok fazla yeni borsaya katılımcı var. Panik satışı olabileceğine ilk aklıma gelen bu oluyor. Tabii şu anda siyasetin biraz daha harlı ateşte devam ettiği ve seçim randına doğru biraz daha böyle hızlı bir şekilde ilerlediğimiz bir ortamdayız. Ve hani Ekrem İmamoğlu'nun görevden alınabileceğine yönelik haber akışları var. Belki burada bir baskı oluşmuş olabilir, bilmiyoruz. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz ama böyle bir gelişme de var, yani böyle bir gerçek de var. Bu da etkili olmuş olabilir. Hani biraz daha ben şey tarafındayım. Bu halka arzlar oldukça her halka arz olduğundaki talebe bakıyoruz ve ciddi anlamda da fazla. Dolayısıyla bana kalırsa halka arzlardaki o güçlü talebin karşılanabileceği bir nakit yaratımı da olabilir. Bu hafta çok iyi olacak. Bugün halka arzı başladı, yarın devam edecek, cuma günü de devam edecek. Belki T+2'den kaynaklı olarak satışların bir miktar arttığını ve nakde dönüşün oluştuğunu gördüğümüz mümkün olabilir. Bu nedenlerden bir tanesi. Bir diğeri aslında Borsa İstanbul'daki yükselişi destekleyen geçen hafta ve haftanın başındaki hisse senetlerinde bir kar realizasyonu oldu. Bu da borsadaki düşüşteki düzeltme hareketinin en başlıca etkisi olmuş olabilir. Bunu da söylemek mümkün. Tabii şimdi şeyleri de aldık. Dün mesela enflasyon rakamını aldık. Enflasyon rakamı beklenenin oldukça aşağısındaydı. Borsa İstanbul'daki yukarı yönde yükselişin, yani aslında rally'nin en başlıca nedeni, en başa geri döndüğümüzde niye bu Borsa İstanbul bu kadar yükseliyor diye baktığımız zaman biz şimdi politika faizimiz %9'a sabitlendi. Fakat enflasyon oranımız son gelen enflasyon haricinde seviyelerdeydi. Dolayısıyla arada 70 baz puanlık, 75 baz puanlık bir negatif reel getiri getiriyordu. Dolayısıyla bu reel getirinin ekside olması Borsa İstanbul'daki yükselişte destekleyen etkilerden bir tanesi. Dün gelen veriyle birlikte bir miktar ya herhalde beklenenden daha düşük bir enflasyon geçireceğiz. 2023 yılındaki algılamaları da belki etkili olmuş olabilir. Nedenleri sıralıyoruz. Yani ne olabilir sizinle konuşuyoruz. Hani budur diyebileceğimiz başlıca bir neden açıkçası yok ama bunların hepsi bir algılama yaratır ve bu algılamalardan da Borsa İstanbul etkilenir. Etkilendiğini, ne kadar etkilendiğini bir grafikle bakmış olalım. Bu Borsa İstanbul'un grafiği. Bakın yükselen trend eğilimi, bu kırmızı trend halen daha devam ediyor. Şurada bir zorlanma yaşadık. Bugün 22 günlük ortalaması olan yani 5330 seviyesi bir miktar zorlandı. Aşağı yönde sarkma oldu ama yükselen trend çizgisinin üzerinde şu anda kalmakta istekli gibi görünüyor. Şimdi bugün kapanışa bir bakacağız. 5330 seviyesinin üzerinde kalıp kalmayacağı bizim için önemli olur. 5330 seviyesinin üzerinde kalıyorsa o zaman buradan alım fırsatı için çok da güzel bir bahane olur. Şimdi mesela burada bunu yaşadık. Burada 22 günlük ortalamaya doğru geri çekildik. Hatta yükselen trend eğiliminin hemen orasından bir geri dönüş oldu ve yukarı yöndeki tepki hareketlerine devam ettik. Mesela buralarda orta noktalardan geri döndük. Buralarda yine aynı şekilde 22 günlük ortalamaya yaklaştık. Burada da bunu yaşamış olduk. Yani aslında bunlar ara düzeltmedir. Düzeltmeden çıkması ve satışların hızlanması için yükselen trend eğiliminin altında en az 2 günlük kapanış yapması ve 22 günlük ortalamasının altında kalıcı seyrini bize teyit ediyor olması lazım. Şimdi bu teyit etmek biraz önemli. Yani gerçekten bir trendin ya da bir seviyenin kırılıp kırılmadığını bize kanıtlaması lazım. Kanıtlamıyorsa biz bir trend dönüşümden bahsetmeyeceğiz. Dolayısıyla her teknik hareketin bir mutlaka bize geri dönüşü olmalı. Eğer 22 günlük ortalamanın altında bir günlük kapanış ve ikinci günde bu seviyenin altında kalmakta ısrarcılığı devam ediyorsa, ya evet bir bozulma başladığından kısa vadeli teknik dönüş sinyalleri alabileceğimizden söylemek mümkün olabilecek. Şimdi teknik göstergeler sat sinyali henüz vermiyor. Dolayısıyla teknikte çok ciddi bir olumsuzluk, çok ciddi bir negatiflik yok. Eğer bugün 22 günlük ortalaması olan 5330 seviyesinin üzerinde kapatırsa yukarı yönde tepki hareketi için ve belki de şu yükselen kanal eğiliminin üst bandı olan kabaca 5965 seviyesine doğru yükselebilmek için iyi bir hız kazanımı sağlayabilir. Yani burası önemli. Şimdi elimde hisse var. Belki endeksteki düşüşten çok daha fazla olumsuz ayrışmış bir hissede olabilirsiniz. Daha sert bir şekilde Devre kesicileri yaşamış olabilirsiniz. Valla burada yapacağınız tek şey var. Eğer uzun vade, orta uzun vade düşünüyorsanız panik yapmayacaksınız. Eğer kısa vade ve kredili yüklü miktarda kredili işlem taşıyorsanız yani sizin için 5330 seviyesinin altı risklidir. Yani orada kredili işlem ya da yüklü miktarda pozisyon, riskli pozisyon taşımak ya da kaldıraçlı işlemleri taşımak riskli olabilir. Orada pozisyon azaltımına geçmek ya da bir miktar artık devre kesi uygulamak daha sağlıklı olabilecektir diye düşünüyorum. Şimdi Borsa İstanbul'da kalıcı bir düşüşü beraberinde getirebilecek temel bir etken şimdilik yok. Yani henüz yok. Ama işte bu gibi kapanışların nerede olacağı bize havanın bozup bozmayacağını da gösterecek. Dolayısıyla tüm yaşanan gelişmeleri çok yakından izleyeceğiz. Yani şimdilik dediğim gibi yani ben burada olsam hani pozisyonlarımda panik yapmam. Ama 5330'un altında temkinli olurum. Orada bir şöyle bir şey yaparım. Yani bir bakarım pozisyonlara, ben hangi pozisyon taşıyorum, kredili işlemde miyim, değil miyim diye biraz açıkçası dikkatli uyanmakta fayda var. Yani nasıl olsa döner, nasıl olsa Borsa İstanbul rakipsiz, nasıl olsa işte bu getiriyi telafi edecek ya da yeni getiri getirebilecek, bu kadar getiri getirebilecek bir enstrüman yok diye de hani şey yapmayın. Siz kendi bakış açınızı alın, temkinli olmaya devam edin. Yani benim dikkatimi çekecek olan bugünkü kapanış olacak. Bugün bir miktar zaten toparlanma emareleri var. Ama mesela saatlik grafiğe baktığımız zaman hani ben isterim ki bugün 5540 seviyesinin üzerinde kapatsın. Bu seviyenin üzerinde dursun ki güçlü yukarı yöndeki hareketini bize teyit etsin. Kapatamazsa çok büyük bir problem yaşar mıyız? Yaşamayız. 22 günlük ortalamasının üzerinde kalması benim için yeterli olacaktır. Yarın sabah açılışa bakıp gün boyuncaki hareketini yine kontrol edeceğim. Yükselen trend eğilimi henüz kırılmış değil. Henüz burada çok büyük bir sıkıntı yok. Ama 5330 dediğim gibi önemli ve dikkatli olacağımız yer olacak. Şimdilik bu kadar. Borsa İstanbul'daki gelişmeleri konuşacağımız videolara devam edeceğiz. Yarın büyük ihtimalle portföydeki hangi enstrümanların olabileceğine, yani 2023 yılı portföyünde nasıl bir portföy oluşturacağımıza yönelik videomuzu yayınlayacağız. Herkese iyi günler dilerim. Hoşçakalın.